Hoş geldiniz arkadaşlar. Yine hüzün dolu bir video ile karşınızdayım. Peki neden? Çünkü ben ne zaman Hunter x Hunter'dan bahsetsem yüreğimi bir hüzün kaplıyor. Çok net söylüyorum. Belki de gelmiş geçmiş en iyi shonen eserlerden biri olabilecek kapasiteye sahipken, çok büyük bir potansiyel taşırken yarıda kesilen ve herkesin aldığı tadı damağında bırakan bir seridir Hunter x Hunter serisi. Bu nedenle ne zaman aklıma gelse, ne zaman video için kameranın karşısına geçsem Hunter x Hunter konuşmak amacıyla üzülüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de bu durum geçerli mi? Ben her zaman şu iddialı cümleyi kuruyorum. Eğer Hunter x Hunter hala devam ediyor olsaydı belki de ben bir genel anime veya One Piece kanalı değil Hunter x Hunter kanalı açmış olurdum YouTube'da. O kadar çok seviyordum çünkü. Aslında baktığınızda bitmiş olmasına rağmen hala hakkında içerikler üretiliyor Hunter x Hunter'ın. Gördüğünüz gibi ben de üretiyorum şu anda. Bu da aslında ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor veya insanların zamanında ne kadar fazla sevdiğini. Dediğim gibi ne zaman aklıma gelse üzüldüğüm bir konudur Hunter x Hunter'ın yarıda kalması. İşte bugün arkadaşlar bu yarım kalan konular arasından benim en merak ettiğim beş tanesini sizlere sunacağım. Sizden de aslında merak ettiğiniz ve yarım kalan Hunter x Hunter konularını yorumlara yazmanızı bekliyorum. Şimdi isterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve sıralamamıza başlayalım. beş numarada Kurapika'nın hikayesi var arkadaşlar. Kurapika'nın hikayesi nereye bağlanacaktı? Serinin devamında neler görecektik bununla ilgili çok merak ediyordum. Kurapika biliyorsunuz Kurta klanından birisiydi ve Hayalet Takım tarafından yok edilmiş bir klan, Kurta klanı. Çok bariz bir şekilde Naruto'daki Uchiha klanını andıran bir hikayedir bu arada bu. Ben ilk izlediğimden itibaren bu ne ya? Yoksa Uchiha klanı buradan mı ilham alınmış diye kendi kendime soruyordum. Bütün klanı katledilmiş bir genç var. Yaşadığı travmalardan ötürü böyle birazcık ağır başlı, olgun biri haline gelmiş daha çocuk yaşında olmasına rağmen. Fakat tabii ki iyi bir insan özünde. Çok yetenekli, bütün hayatını intikamına adamış. Duygusal patlamalar yaşadığında gözü kırmızı oluyor ve bir takım güçler kazanıyor. Ne denir bilmiyorum yani. Artık yorumu size bırakıyorum. Kurapika benim sevdiğim bir karakter. Çok çabuk aslında güç atlayan ve çok estetik bir gücü olan karakter. Uvogin ile olan savaşı bence Hunter x Hunter iki bin on birdeki en etkileyici savaşlardan bir tanesi. Kurapika'nın intikam hikayesinin devam etmesini çok çok isterdim. Daha doğrusu yani intikam değil benim derdim yani. Kurapika'yı daha fazla görmek isterdim. Hikayesi nereye bağlanacak? Bunun bir sonuca ermesini isterdim. Ama maalesef olmadı arkadaşlar. Şimdi sıralamamıza dört numarayla devam edelim.
dört numarada Hisoka var. Ne yalan söyleyeyim, Hisoka arkadaşlar Hunter x Hunter'ın özellikle ilk yarısını taşıyan karakterdir benim için. Onu söyleyeyim. Çok tartışmalı bir karakterdir. Pedofili mi değil mi? Niye yani Gon'u görünce bir ereksiyon oluyor, zevke geliyor gibi sorular tabii insanı bir irite ediyor. Ben nedense her zaman hani onun pedofili değil de birazcık böyle hırslı kişilere karşı aldığı bir haz var ama bu böyle nasıl diyeyim? Tam olarak cinsel bir haz değil bence. Ama bu benim yorumum yani, belki de dümdüz öyledir, onu da bilemeyiz. Onu bir kenara bırakırsak aslında dediğim gibi Hunter x Hunter'ın ilk yarısını taşıyan karakterdir. Hunter x Hunter iki bin on bir animesinin o efsane müziğiyle, sinir bozan kişiliğiyle, gücünü çok iyi kullanmasıyla, aslında yani zeki olduğunun da bir göstergesi bu. Gücünü çok yaratıcı kullanıyor. Yaptığı sihirbazlık numaralarıyla yani acayip bir karakterdir Hisoka. E, Chimera sezonu saymazsak her sezonda da aslında kendisine büyük küçük de olsa yer bulmuştur. Mangaka Togashi'nin de büyük ihtimalle çok sevdiği bir karakter. Yarattığı karakterler arasında bence en sevdiklerinden bir tanesi Hisoka. Çünkü çok ilgi çekici bir karakter. Yani kendisini merak ettiriyor, sahneye çıktığında heyecanlandırıyor izleyiciyi veya okuyucuyu. Bu kadar aslında ön planda olan, seriyi taşıyan karakterlerden birisi olan bir karakteri acaba sonu ne olacak diye merak etmemek mümkün değil. Bunu söyleyeyim. Bu arada manga okuyanlar fark etmiştir arkadaşlar. <laughs> Mangaya girmeyeceğim. Hunter x Hunter iki bin on bir bittiğinde seri bitmiş gibi kabul ederek çekiyorum bu videoyu. Yoksa mangada özellikle Hisoka ile ilgili mükemmel yerler var arkadaşlar. Mangaya devam edebilirsiniz bu arada. Onu söyleyeyim. Hisoka konusunda daha fazla şey görmek istiyorsanız, gaza gelmek istiyorsanız kesinlikle mangaya devam edin. Yine şunu da fark etmişsinizdir. Birazcık karakter üzerinden gidiyorum arkadaşlar. Konu üzerinden, mekan üzerinden değil, bunu söyleyeyim. Bunu bilinçli olarak yapıyorum. Dediğim gibi dördüncü sırada Hisoka var arkadaşlar. Özellikle yani en sonda gelip tekrar şöyle küçük bir şov yaptıktan sonra insan daha da bir merak etmişti ama olmadı. Öyle yarım yamalak kaldı gitti. Çok üzücü. Buyurun. Üçüncü sırayla devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi aslında beşinci, dördüncü ve üçüncü sıra birbirleriyle bağlantılı. Yani Hayalet Takım, Kurapika ve Hisoka. Bunlar zaten birbirine bağlı olan şeyler. Öyle denk geldi sıralama. Yani Hayalet Takım arkadaşlar benim bu serideki iki favori topluluğumdan bir tanesi. Diğerini zaten e, sıralamada göreceksiniz. Hayalet Takım'daki karakterlerin hepsi çok orijinal, çok ilgi çekici, merak uyandırıcı. Yani çok az tanımama rağmen aşırı sevdiğim karakterler var ama neden sevdiğimin farkında değilim. Mesela Gingx'e ben bayılıyorum. Bayılıyorum. Feitan'a acayip bayılıyorum. Levi kendisi <laughs> yani. Levi Yokken Feitan vardı. Chrollo diye bir gerçek var. İzlediğim bütün animelerdeki en karizmatik karakter sıralamasına girer yani Chrollo net bir şekilde. Acayip bir karakterdir. Mükemmel bir tasarımdır. E diğerlerini de tek tek saymama gerek yok. Yani Nobunaga, samuray teması çok iyi. Ve hayalet takımı da aslında büyük küçük de olsa çoğu sezonda gördük. E, Chimera sezonu da buna dahil. Chimera sezonunda da acayip gaza getirici bir aslında bölümlerdi. Hayalet takımın olduğu bölümler. Bayılıyorum ben o bölümlere. Birazcık güç gösterisiydi resmen. Hani güç gösterisi videom da vardır benim kanalda zaten. Çok severim böyle sahneleri. Bildiğin orada şov yaptılar yani hayalet takım üyeleri. Tabii düşmanlar onlara denk düşmanlar değildi, onu söyleyeyim ama her zaman merak etmişimdir mesela. Şöyle atıyorum güçlerini kaybetmemiş tam gücündeki bir Chrollo Pito'ya karşı şey yapabilir miydi? Ne seviyede kalırdı? Aynı şekilde Feitan ve Finks de öyle. Çünkü karşısındaki karıncalara karşı hiç zorlanmadılar neredeyse. Yani hayalet takım arkı da aslında devam etti arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani hayalet takım konuları da mangada ilerledi. Yine bakın öneriyorum. Gerçekten merak ediyorsanız mangasını okuyun. Öyle aslında çok da az buz ilerleme olmadı. Kesinlikle öneriyorum. Animesini çok sevdiyseniz, tadı damağınızda kaldıysa şöyle bir iki adımda en azından zevk almaya devam edebilirsiniz bu sayede. Yani York New Arc'ı aklıma geliyor ve orada hayalet takımın mükemmel sahneleri vardı. Gerçekten animeye benim en hayran kaldığım sezon aslında o sezondu. O sezondan sonra ben tam olarak bağlandım yani Hunter x Hunter mükemmel bir anime demeye başladım o sezondan sonra. Yaratılan atmosfer, müzikler, hayalet takımı arkadaşlar bir ayrıca uğraşılmış. Bunu söyleyeyim. Dediğim gibi zaten çok önemli iki karakter. Hisoka ve Kurapika direkt aslında hayalet takımla bağlantısı olan iki karakter. Yani hikayede çok önemli bir yeri var hayalet takımın. Daha sonra tanıdık yüzler de dahil oluyor. Bunu videonun ilerisinde konuşacağız. Az sonra sayacağım sıralamada. Yani daha fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Hayalet takım mükemmel. Keşke finale erdiğini görebilseydik hayalet takımın hikayesini. İkinci sırada arkadaşlar Ging Freecss var. Şimdi başrol karakterlerin babalarını ben oldum olası aslında çok sevmişimdir. Bu Demon Slayer için de geçerli. Naruto, Bleach, One Piece, yani bütün animelerde başrollerin babası her zaman çok böyle efsane karakterler oluyor. Ya da ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum siz ne dersiniz. Bence bu Hunter x Hunter için de böyleydi lakin göremedik. Yani öyle olduğu belli, biliyoruz. Hani Ging çok efsane bir karakter ama o efsaneliğine tanık olamıyoruz. Hep sağdan soldan başkalarından duyuyoruz. Tam göreceğimiz zamanda bitiyor. Bu gerçekten çok üzücü. Ben Ging gibi efsane bir avcının, büyük başarılara imza atmış bir avcının ve gerçek gücünü, ciddi bir savaşını görmeyi çok isterdim. Yine mangada az çok ilerleyen bir konudur bu ama çok az yani.
Ging ile alakalı birkaç şey daha gördük. Serinin aslında Hunter x Hunter iki bin on birin finali Ging Freecss ile bitiyor. Bu gerçekten mantıklı bir final. Çünkü birinci bölümde diyorsun ki ya tamam ben babam gibi e, avcı olacağım, babamı bulacağım diyor Gon. Babasını buluyor ve bitiyor. Ama arkadaş biz tatmin olmuyoruz. Ben bu adamı görmek istiyorum yani. Mesela şu anda gerçekten görmek istiyorum. Çünkü yani yüz bölüm boyunca duymuşum ben bu adamı. Övülmüş, övülmüş, övülmüş. Tavana çıkmış artık karakter. Sonra yok. <laughs> Elimizde hiçbir şey yok günün sonunda. Leorio'dan yediği bir yumruk var. Dediğim gibi yani üzücü ya. Hani aklıma gelince üzülüyorum dediğim bu yani. Bu kadar mükemmel bir temel atıldıktan sonra bu şeylerin yarım kalması insanı üzüyor. Ging Freecss de bunların gerçekten en önemlilerinden bir tanesi. Dediğim gibi o dönemde çıkmış çok meşhur shonenlerin hepsinde aslında şunu görüyoruz. Yani başrol karakterlerin babaları gerçekten böyle çok şov karakterler oluyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Göremedik yani. Yani düşünüp düşünüp üzüleceğiz. Elimizden başka bir şey gelmez. Şimdi buyurun finale geçelim. Birinci sıraya geçmeden önce arkadaşlar bu kanalda öyle pek abone olun falan demiyorum. Belki de kanalı açtığımdan beri demiyorum. Siz zaten oluyorsunuzdur diye düşünüyorum videolar hoşunuza gidiyorsa. O yüzden bu videoda da abone olun demeyeceğim. Birinci sırada Zoldyck ailesi arkadaşlar. Mükemmeldir ya. Ben hastasıyım Zoldyck ailesinin. Yani şu anda müziği zaten kulağımda çınlıyor. Bak mesela. Buraya koyarım şimdi. Ne kadar mükemmel. Yani özenle hazırlanmış. Yani acayip uğraşılmış yani Zoldyck ailesine. Ve özellikle Zoldyck ailesinin başındaki kişiler Zeno ve Silva, yani her çıktıkları sahne mi efsane olur ya? Ya bir düşünün. Ha hani Gon'un Killua'yı almaya gittiği, o Zoldyck'lerin yaşadığı dağa gittiği sahnede bile Silva aslında bir aksiyona girmemesine rağmen vay be çok kral adamsın Silva dedirttiriyor kendine. Zeno da aynı şekilde. New York New sezonunda Chrollo Lucifer'ın kafasını almaya geliyorlar ki alacaklardı da aslında ama para olayından dolayı almadılar. Çok psikopat bir aile. Zaten ne bekliyorsun yani? <laughs> Suikast ailesi. Chimera sezonunda Zeno'nun Netero ile havadan gelişi, Dragon Dive, yani Netero gerçekten çok güçlü. Zeno'dan kat kat güçlü belki de. Lakin ya benim için Zeno her zaman daha ilgi çekici bir karakter oldu. Çünkü böyle daha tarz geliyor bana. Silva zaten yani mükemmel bir karakter. Zamanında Chrollo ile savaşmışlığı da var teke tekte bir tane hayalet takım üyesini öldürdükten sonra. Onu da mesela görmeyi çok isterdim. E yine Chimera sezonundan çıkarlarken son bir Silva'nın şovu var. Zeno ile Silva'nın. Yani her göründükleri sahne mi mükemmel olur ya bu ikilinin? Hadi onu geçtim. Hani Zoldyck ailesi dedik bütünen. Ya bütün Zoldyck ailesi zaten psikopatlarla dolu. Illumi, Hisoka'nın kankasıdır. Yine benim için mükemmel bir karakterdir tam yani. Tam bir ruh hastası. Bu arada Illumi de hayalet takıma katılmıştır. Bu bilgiyi de vereyim. Yani serinin bittiği, yarım kaldığı yerde aslında Illumi bir hayalet takım üyesi. E, en küçük kardeş Kalluto da aynı şekilde hayalet takım üyesi. E, Alluka zaten çok garip bir varlık. Söylemeye gerek yok.
Milluki bambaşka bir kafa. Yani her biri ayrı telden çalan çok ilginç bir aile. Zoldyck ailesi. Ve baktığın zaman her birinin ayrı ayrı hikayesi var. Her birini ayrı ayrı merak ediyorum şu anda yani. Zeno, Silva, Illumi, Killua, Kalluto çok acayip. Yani aslında bu çeşitlilikten ötürü, bu gariplik, ilginçlikten ötürü Zoldyck ailesi benim en merak ettiğim aslında konulardan bir tanesiydi. Hatta direkt en merak ettiğim diyebilirim Zoldyck ailesi için. Bu arada Hunter x Hunter iki bin on bir animesinde yok ama Zeno'nun dedesi Maha Zoldyck, o da yaşıyor. O da zamanında çok güçlü, yani Netero kadar güçlü olarak biliniyor. O da mesela çok garip. Zoldyck ailesinin kökenleri de acayip güçlülere dayanıyor. Ama dediğim gibi yani benim için zaten Zeno Zoldyck ve Silva Zoldyck bile yeterli yani birinci sırada olması için Zoldyck ailesinin. Böylece arkadaşlar sıralamamızın da sonuna gelmiş olduk. Umarım bu yarım kalan şeyleri hatırlatıp sizi tekrar üzmemişimdir. Benim saymadığım, sizin aklınızda olan yarım kalan bir konu varsa, ki birkaç tanesini bilerek söylemedim, onu söyleyeyim. Mesela normalde sıralamalarda şey olur ya, tam ikiden bire geçerken hani son anda giremeyenler falan işte saygıdan onlar da anılır. Ben anmıyorum. Siz yorumlara yazın diye. O yüzden sizden de yorum bekliyorum arkadaşlar. Evet, bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.